Delinden deline ırmaklar ağlar Uzaktan uzağa çoban çeşmesi Ey suyun sesinden anlayan bağlar Ne söyler şu da çoban çeşmesi Gönlünü şirin aşkı sarınca Yol almış hayatı ufuklarınca o hızla dağları Ferhat yarınca başlama şahma çoban çeşmesi. O zaman başından aşkındı derli. mermelo o taşı delerdi. Kaç yanık yolcuya soğuk su verdi. Neydi? Kaç dudağa çoban çeşmesi. Vefasız Asya yol gösteren bu. Kerem'in sazına cevap veren bu. Kuruyan gözlere yaş gönderen bu. Sızmadı toprağa çoban çeşmesi. <laughs> Leyla gelin oldu. Mecnun mezarda. Bir susuz yolcu yok şimdi dağlarda. Ateşten kızaran bir gül arar da. Gezer bağdan bağa. Çoban çeşmesi. Ne şair yaş döker ne aşık ağlar. Tarihe karıştı eski sevdalar. Mehude seslenir, Mehude ağlar. Bir sola, bir sağa Çoban çeşmesi.